Arkadaşlar boyayalım, boyayalım.
Yardım olarak zaten başkanımız da şu anda yani.
Okurken beni de cetvel, aydın eski kağıt alıp çizimler yapıyordum. Hayatımda çok işe yarıyor. Evet, ben
Buraya gelen gençlerimize, 19 gencimize çok teşekkür ederek onur içinde bu sertifikayı Doktor Şadi Bey'e teslim ediyorum.
Ben de çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Hocam her şeyi söyledi. Kendilerini Sigarayla Savaşanlar Derneği dahil olmak üzere Tuzla çok bir konuda tanıyor kendisini. Ama bugün bize kapılarını açan Intercity'ye ve değerli Yönetim Kurulu Başkanı Vural Akbey'e teşekkür ediyorum. Bu büyük bir alanı bize hakikaten tahsis ettiler. Teşekkür ediyorum kendilerine. 19 tane gencimiz, okullardan gelen gençlere yürekten teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı bu işi yapamazdık. Özellikle de 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda böylesine bir rekora imza atmak gerçekten Tuzla'mız adına gurur verici. Tüm vatandaşlarımızın, bütün gençlerimizin birlikte beraber Tuzla'da çok şey başardık ama 19 Mayıs'ta Guinness'e böylesine bir başvuru yapacak bir çalışma yapmamız gerçekten gurur verici. Bütün genç arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. İnşallah 11.900'lü dünya rekoru. Biz 15.000 metrekareyle şimdi bugün sertifikasyonumuzu aldık. Guinness'te inşallah onaylanacak. 19 Mayıs'ı ve bütün işte bayramlarımızı da böyle mahzun Covid-19'da evlere kapanarak kutlamaktan biraz canımız da sıkılıyordu. Hiç olmazsa bir stadyum değil ama büyük bir alanda bir neşeyle, havayla buradan da tüm Tuzla'ya ve ülkeye yayılacak güzel bir pozitif bir hava yaymak istedik. Teşekkür ediyoruz emeği geçenlere.